Bazı kelimelerin seni hasta edebileceğini biliyor musun? Mesela beddua dediğimizde bile kendimizi kötü hissediyoruz, değil mi? Ama dua, şifa gibi kelimeler de bizi bir o kadar rahatlatıyor. Bunun sadece psikolojik bir sebebi yok. Kadim öğretiler der ki her kelimenin bir enerjisi vardır. Yani siz bir kelime söylediğinizde evrende o dalga boyu yaratır. Modern bilim de artık bunu doğruluyor. Masaru Emoto'nun yaptığı deneyleri duymuşsundur belki. Suya belirli sevgi kelimeleri söylüyor ve suyun molekül şekilleri simetrik ve güzel bir hal alıyor. Başka bir suya ise kötü kelimeler söylediğinde dağınık ve çirkin moleküller oluşmaya başlıyor. Yani hatırla, vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişi sudan oluşuyor. Söylediğimiz ve duyduğumuz her kelime hücrelerimize işliyor aslında. Kendi enerjimizi ya besliyoruz ya da tüketiyoruz. Sen her gün kullandığın kelimelerle ve duyduğun cümlelerle aslında kendini programlıyorsun. Bugün sana küçük bir davetim var. Ağzından çıkan her kelimeyi gözlemle. Çünkü söylediklerinle dünyanı yaratıyorsun.